Konuyu çok basit ele alacağım. Siz de bir rahatlayın diye. Ya rahatlamak denmez buna. Başta biz şeyiz yani hani odağımızın organizasyon olduğu, Meksika olduğu ve takım olduğu gerçeğinden bir kere kopmamamız lazım. Holmes konusu var. Holmes konusunu biliyorsunuz zaten. Bilmeyen kalmadı. Bütün Türkiye biliyor yani şu an Holmes konusunu. Maalesef ki böyle bir boktan bir durum yaşadık. Yani ne diyeyim? Yani yapılacak üstüme düşen, üstümüze düşen her şeyi yaptık. Böyle bir talihsizlik, böyle bir kötü tecrübe yaşamış olduk. Üzücü, sinir bozucu. Yani kimse bunun buraya bu şekilde evrilebileceğini tahmin edemezdi. Ama bu konuyla ilgili benim en çok canımı sıkan eleştirilerle ilgili böyle bir start vereyim. Yani baba şimdi görüyorum yorumlarda adam diyor ki çok hızlı girdim konuya. <laughs> Çok hızlı girdim konuya. Dedim de onlara yani. Ben dedim yayının başında en azından üstüme düşeni ben kendi içimden gelenleri dökeyim ki maça daha adapte ve dikkatimiz orada o şekilde ilerleyelim istiyorum. Yani ne yazık ki böyle bir şey yaşandı ama şimdi konu Holmes'un yaptığı şeyler ve arkasından benim aldığım, bizim aldığımız kararlarla sonuçlanmışken farklı farklı yerlere gitti. Mesela bu bir yerlere gitme konusundaki en dikkat ettiğim konuyu söyleyeceğim size. Holmes neden bu takıma alındı gibi böyle değişik değişik saldırılara maruz kalıyorum ama buna kızamıyorum. Çünkü bir noktada da insanlar bu tarz şeyleri konuşmayı seviyorlar. Arkadaşlar hiçbirimiz, bak hiçbirimiz, hatta şöyle bir örnek vereyim. Biz Limon Tayfa'dan birini Meksika'ya yollayacağız ve bu işte birilerinin yardımcı olması gerekiyor desek, bir oylama yapsam yalan mı abi? Holmes seçilir. Çünkü Holmes'un futbol bilgisi var. Holmes bu işlere aşık bir adam. Holmes bu işlerle çok ilgili bir adam. Ve hepimizden çok daha futbola hakim bir adam.
Bir de bizim ekipte futbolla ilgilenen yok
Futbola ilgilenen yok.
Yok abi, ekipte futbolla alakalı ben bir kere en başta değilim.
yani abi.
Ama şimdi konu neye döndü? Böyle bir boktanlık yaşandı. Hepimizi mahvetti. Şimdi insanlar bunu sanki öngörebilirmişiz gibi, sanki bunu bilerek yapmışız gibi bir takım yönlendirmeler yapıyorlar. Arkadaşlar doğruya doğru konuşacağız burada. Şimdi biz bu olayı yaşamasaydık ve ne yazık ki bu olayın bir köşeye atıldığı senaryoda ne yapıyorduk hep beraber? Bravo. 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 İşte kaybetsek de yensek de bravo bravo şeklinde gidecektik. Ama maalesef ki insanlar artık tamamen konuyu bu odaklı ele aldığı için şimdi sorgulama aşamasına işte bokta boncuk aramaya çevirdi. Okey, yapacak bir şey yok. Ama şunu da söylemeliyim ki Holmes'un bu takım için emeği çok büyüktü. Bu talihsiz ve kötü olay yaşanmamış olsaydı, yaşanmış olsa da dahi bunu söyleyebilirim. Çünkü en başından beri Holmes bu konuda çok emek verdi. Bunu şimdi ben yok sayamam. Bu bir cepte dursun.
Ya senin arkadaşın olduğu için orada değildi.
Arkadaşın olduğu için oraya yollamışsın. Hayır kardeşim, organizasyonun başında benim menajerim Can var.
Orada abilik yapan 36-37 yaşında bir adam var ve bu adam benim çocukluk arkadaşım. Bütün senaryoyu A'dan Z'ye, bütün yönetimi Meksika tarafında üstlenmiş bir adam Can'dır. Holmes yardıma gitti. Holmes'un yanında Can Oğuz var, yardıma gitti. Birçok Tuna yardıma gitti, yardımcı koçluğa gitti. Orada kalabalık bir ekip var. Ama bunu sanki böyle öngörmüşüm gibi, planlamışım gibi yazı yazılması bana çok mantıklı ve vicdanlı gelmiyor açıkçası. Bu biraz taraflı bir bakış açısı ama okey, sorun değil. En başta bu konuda çok üzüldüğümü, bu konuda çok sinirimin bozulduğunu, 2-3 gündür de bununla uğraştığımı az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bunun özeti bu. Holmes şimdi Limon FC'den ayrıldı. Türkiye'ye gelecek. İstanbul'a geldiği zaman da ben Holmes'le yüz yüze geleceğim arkadaşlar. Yani yüz yüze geleceğim, ona da söyledim bunu. Oturacağız, konuşacağız. O kısım artık benim özelim. O kısım artık benim alanımı ilgilendiren bir kısım. O yüzden İstanbul'a gelmesini beklemem lazım. İstanbul'a gelecek. Şimdi bu Holmes konusunu artık böyle irdelemek istemiyorum. Bunu bir köşeye bırakacağım. Ama bazı benim canımı sıkan, daha doğrusu sinirlendirmek değil de harbiden üzen bir takım konular da var. Şimdi bu olay yaşandı. Bu olay tepkiye dönüştü. Ki sonuna kadar arkasındayım bu konunun. Hepimiz arkasındayız. Yani bununla yapabilecek hiçbir şey yok. Bu konunun üstünü kapatacak, bu konuyu savunacak hiçbir yan yok.
Öyle bir hareketimiz de yok.
Hep öyle bir hareketimiz de yok.
Öyle bir çaba varmış gibi de gözükmüyor.
Ha bunu yazanlar da var çünkü.
Evet.
Çok enteresandır. Yani nasıl olabiliyor? Yani bu varsayımlar üzerine insanların sorgusuz saldırmaları aşırı üzücü bir şey abi. Bak sinirlenmek demiyorum. Küfür demiyorum. Ama üzücü bir şey. Ulan bu kadar mı nefret ediyorsun yani? Bu kadar mı bizle bir derdin var? Hop bir dakika, bu yayın açıldı. Doğal olarak buna bir reaksiyon vermek istiyorum. Bir yandan da veremiyorum. Bir yandan vermek istiyorum, bir yandan veremiyorum. Çünkü organizasyon alanında herhangi bir sıkıntının olmadığını, kimsenin bu konuları konuşmadığını, konuşulmadı bile deme kısmını kendi içimde sindirirken yorumların buralara evrilmesini açıkçası zihnimde, kalbimde, vicdanımda el vermiyor. Holmes'le ilgili kısımdan bahsetmiyorum. Bizim taraftan, bizim bu Limon FC üzerindeki emeklerden, bu organizasyondan bahsediyorum. Biz eğlenmemize bakalım. Ya babacığım şu an konumuz eğlenmek değil. Bakın çok basit birkaç konuya değineyim. Ya biz burada yayının sonunda hiçbir şeyden habersiz bir takım WhatsApp mesajlarına maruz kalıyoruz. İnsanların 2 gündür konuştuğu şey yok bunlar buna gülüyor, yok bunlar şuna gülüyor. Ya bir varsayım üzerine bir senaryo yazıp sanki böyle vahiy ile birlikte bunu görmüşsün gibi neyi konuştuğumuzu bilmeden, neyi gördüğümüzü bilmeden aynı yaftayı aktarmaya çalışmak nasıl bir ayıptır ya? Vallahi sinirlenmeyeceğim burada ama nasıl bir ayıptır bu ya? Nasıl bir terbiyesizliktir bu? Bizim orada ne okuduğumuzu, ne gördüğümüzü, neyle mücadele ettiğimizi nereden biliyorsun? Nereden biliyorsunuz? Twitter halkı.
Yani bu kadar algıyı yaratıp bir senaryo üzerine de buradan saldırmak arkadaşlar onur kırıcı bir şey. Bak gerçekten çok böyle şeyle konuşuyorum, içten konuşuyorum. Bırakın benim Elraenn oluşum bilmem bunların hiçbir önemi yok. Bu onur kırıcı bir şey. Ya olan olay belli zaten. Hata belli, yanlış belli. Bu konu üzerinde duruyoruz. Herkes aynı konuyu konuşuyor zaten. Yaptırımları yapılıyor. Yaptırımlarını da yapacağız elbet. Yapmak zorundayız. Ama bu konu o yaptırımlardan sonra bile artık bok içinde boncuk aramaya nasıl dönebiliyor? Bu nasıl bir vicdan müsaade edebiliyor? Bunu ben anlamıyorum. Adam kalkmış burada. Bir adam dediğim topluluk ha bu arada yani hani genel birini hedef göstermiyorum. Burada birileri bir şeye gülmüş. Ben burada oraya bakıyorum falan böyle çaresizce. Bu adam diyor ki abi senin tahmin edebileceğin bir şey değil diyor. Orada eyvah ben tahmin etmiştim diye gülüyor. Ulan mesajlarda ana konu hakemin yaptığı şeyler, yani turnuvada konuşulamaz bunlar. Sonra dönüyorum buraya Discord'a. Abi şuna bak diyorlar. Açacağım kendim direkt okuyacağım Yüpe'nin attığı şeyi. Yüpe. Adamın kalecinin, karşı rakip takımın kalecisinin ilk çıkışımız acıydı çünkü kazanmayı başaramadık. Ama takım mücadele etti ve bence biz üstündük diyor. Çünkü hararetliyiz abi. Orası hararetli. Bu adamlar veteran takım. Bu adamlar güçlü bir takım.
Adrenalin tavan.
Adrenalin tavan.
Bizim konumuz bu yani bu.
Limon FC zaten bilinmedik, ne olduğu belli olmayan bir takım onların gözünde. Ve biz maçtan hemen sonra, daha burada birlikteydik lan sizle. Maçtan sonra gelen Meksika'dan haber alıyoruz. Meksika'dakiler diyor ki ana konumuz budur. Şu an bu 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 diye diziyor. Buradan Yüpe diyor ki adamın işte konuşmasının çevirisini yolluyor. Ve diyor ki Dünya Kupası çoktan kazanmışlar gibi görünüyorlar. Yani bizim oradaki Meksika'daki sevincimizden belki de. Hay bir daha bir komik olan bir şey var. Şimdi doğruya doğru biz burada şimdi oynuyoruz, eğleniyoruz, çok azalıyoruz. Adam orada koltuk kırıyor baba.
<laughs> Bir de öyle bir durum var yani.
Şimdi adam koltuk, abi stres var.
Stres var abi.
Adam orada koltuk kırıyor, biz burada ha ha diye gülüyoruz. Yani böyle biz de çekiniyoruz lan acaba farklı farklı algılar mı yaratılacak diye korkuyoruz. Oğlum büyük organizasyon yani. İlk maçımız, ben de tecrübeli değilim futbol konusunda. Sonra burada bak cümleyi bir bir okuyorum. Dünya Kupası'na çoktan kazanmışlar gibi görünüyorlar bize diyor. Bunu bu arada ona kızdığım için, sitem ettiğim için değil. Bana ne lan yani, hani adam istediğini söyleyebilir.
O varsayımların hani şeyi varsayım.
Evet ben şu an konum varsayımlar benim. Yani Twitter'daki sağdaki soldaki varsayımları insanların yazıp çizip ve buna inanmaları, inananların da bunu sürdürmeleri, üzerine de bunların eleştiri kanallarında ki yapabilirler ama yanlış algıyla onların da buna kapılıp haber yaymaları aşırı can sıkıcı. Yani burada oğlum Pique konusu var lan, Pique. Pique'nin Ibai ile konuşmasını 2 gün boyunca sanki biz Türkler onun diline düşmüşüz de adam sanki bizi aşağılıyormuş gibi çok utanç verici görüntüler var.
Diyormuşçasına bütün en büyük haber kanalları ve eleştiri kanalları da buna dahil olmak üzere oturdular, yayınladılar ya. Ve insanlar da haliyle halk, hepimiz bunu o şekilde izleyerek <gasps> diye rezil olduk dünyaya. Koskoca dünyanın en büyük futbolcusu bizim hakkımızda böyle konuşuyor diye aktardınız. Ulan zaten Holmes'un yediği bok belli. Zaten bu yapılmış bir şey. Orada hala milletin derdi Elraenn'e ne yapalım? Elraenn'in tayfasını nasıl yaftalayalım falan. Ayıptır ya. Burada bu benim içinde olduğum bir şey evet.
Nasıl takdir edeceğiz yani?
Ama burada konumuz bambaşka. Burada mükemmel bir organizasyonun içindeyiz. Mükemmel bir organizasyonun içindeyiz. Bu mudur yani? Saygınız, inancınız. Türkiye'yi temsil etme, adamın diline düştük. Konu yalan. Ya ben gecenin bir vakti sabaha kadar o gece bekleyip Pique'nin uyanmasını bekledim yani. Ben ne alaka Pique'nin uyanmasını bekliyorum.
10 saat fark.
Ne alaka? 10 saat fark var arada abi. Yani o sabah neler yaşadım, o gece neler yaşadım bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Bir de çevremdekiler biliyor. Pique'ye dedim ki lütfen ve lütfen sana sormak zorundayım bunu. Bizim Türk medyası ve Twitter alanı ağırlıklı olarak bu konunun bizim hakkımızda olduğunu iddia ediyorlar değil artık. Yani iddia etmek değil o. Baya baya bunu bizim hakkımızda sorduğunu ama konuştuğunu söylüyorlar. Bu bizim hakkımızda mı dedim. Adam bana böyle öyle bir cevap verdi ki hayır <laughs> yani bu baya başka bir takım hakkında. Niye bu kadar hani niye böyle oldu diyor. Siz mis gibi bir şey win aldınız ve buna odaklanın. Hadi go falan adam. Meksika'yı arıyorum o gün. Diyorum ki konu orada ne oldu? Adamlar diyor ki antrenman yapıyoruz Yantes'le.
Gigantes.
Antrenman yapıyoruz. Aynı antrenman sahasında birlikteyiz diyor. Ulan fan sayfası özür dilemiş. Adamlar bu olayı yayan Twitter'ın tweet atan adam, bu tweet'i atan adam biz kabul ettik tamam yani okey diyor. Bizimkiler hala başka bir şeylerin derdinde. Nereden neyi çekeyim, nereden neyi çekeyim. O kadar gururum incindi ki. Harbi o kadar üzüldüm ki yani. Dedim ki ben ne yapıyorum baba burada? Biz ne yapıyoruz burada ya? Birinin yaptığı yanlış yüzünden. Birinin yaptığı yanlış yüzünden. O konuda giriyorsun, ediyorsun, saldırıyorsun. Eyvallah, eyvallah yani. Zaten bu hepimizin gördüğü ve kabul ettiği bir şey.
Kimsenin savunduğu bir şey yok ki zaten orada.
Kimsenin savunduğu bir şey yok. Yaptırımımı yapmışım, beklemişim, üstüme düşeni yapmışım. Karşıdaki insanlarla muhatap olmuşum, beklemişim, direnmişim. Ama baba orada Pique'nin görüntüsü, arkasına bir de edit mi var orada ne? Turko'yla bir şeyi birleştirmişler. Türkçe dublaj atmışlar. Pique güya bizim Türkiye hakkında konuşuyor. Adama diyorum ki bu biz miyiz? Değil diyor. Ne alaka diyor.
Yaptırım mevzusu da vardı.
Ha yaptırım mevzusu var. Ulan bir gün giriyorum biri diyor ki orada işte karşı takımın başkanına baktık adam Limon FC'nin diskalifiye olacağını söyledi beyler. İşte bu falan yazıyor adam. Öyle bir şey yok kankacığım. Yani bu seni niye bu kadar mutlu ediyor bilmiyorum ama öyle bir şey yok.
Biz bunu sorduk. Ben bizzat aradım. Meksika ile konuştum. Adam bana diyor ki evet yaptırım var ama size değil. Onlara uyarı yaptılar. Ortalığı çok karıştırıyorlar. Çok fazla toksikliyorlar diye. Onlara uyarı gitti diyor. Yaptırımın karar verileceği bütün olaylarla ilgili yaptırımı, bunu Holmes'e dair bile yapmıyorlar. Bu yaptırım bana ait, bize ait. Ama ben haberlerde bunları izliyorum. Yok bize laflar, bir şeyler. O ona gülmüş, o ona bir... Ayıptır, ayıp. Harbiden ayıptır. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Ama bugün eğer beni bu arada Meksika'dan izleyen, Limon FC'den izleyenler varsa sakın bu sitemimi, bu gerginliğimi, bu nefretimi sakın üstünüze alınmayın. Biz sizi aslanlar gibi burada kollayacağız. Aslanlar gibi destek olacağız. Açacağız maçımızı, izleyeceğiz, bağıracağız, çağıracağız.
Yensek de yenilsek.
Yensek de yenilsek de arkanızdayız. Hiçbir şekilde keyfinizi kaçırmayın. Ki söylesen konuş, sen de konuş.
Kimsenin emeğini harcatma gibi bir şeyimiz yok. İnsanların emeğine saygımız sonsuz. Orada bir sürü emek veren insanlar var. Sakatlığından bir gün geçip adam direkt atlatır atlatmaz sırf bizim için oraya geliyor.
Ya adam sakat sakat. Ligde oynuyor adam. Sakat. İyileşti, bir gün sonra Meksika'ya geldi bu adam ya. Bu adamlar. O yüzden arkadaşlar ben asla ve asla bir kişinin yanlışını buradaki herkese aktarmaya çalışan insanlardan yana olamam. Buna karşı boynumu bükemem, omzumu indiremem. Bir maziye saygınız olur. Dost da olsanız, düşman da olsanız, sevseniz de sevmeseniz de maziye bir saygınız olur. Durumu aslanlar gibi olduğu çerçevede yorumlarız. Yapılması gerekeni yaparız ve konu olması gerektiği şekilde ilerler. Bunun üzerine varsayımların, senaryoların, garip garip mevzuları yaya yaya iki tik alacaksınız diye, iki like alacaksınız diye insanların emekleriyle, hayatlarıyla oynamayın. Bunlar küçük çocuk oyuncakları değil. İçimden gelen her şeyi size döktüm. Bu kadar. Bunu bana destek olun, bize destek olun diye falan da konuşmuyorum. Artık bu olayın ayıbına karşı tepkim. Benim arkamda olmanıza falan gerek yok arkadaşlar. Ben arkamda olun diye konuşmuyorum ama ayıptır.
Birlikle alakalı değil abi. Yani bu konuda mesela seninle de alakası yok. Madem hani Türklerin nasıl temsil edildiği ya derdimiz. Abi insanın niyetine bakarsın. Yani senin derdin gerçekten Türklerin nasıl temsil edildiği mi? Yoksa aha buradan bir şey yakaladık biz buna bir tekme atalım mı?
Abi o yani.
Anladın mı yani?
Yani bu kadar tekme atmanızın, bir de olmadık şeyler üzerine tekme atmanızın. Yani konu bir günde şey oldu. Bir baktım kimse konunun, yani saldı millet konuyu. Durun daha ne kadar tekme atabiliriz diye yardıran, bundan zevk alan, bundan keyif alan insanları görmek aşırı üzücü bir şey. Gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Ayıptır. Ne burada bir hakaret edeceğim, ne bir şey yapacağım. Ama birazcık vicdanlı olun. Birazcık hani Ya bir tık bak kalbinizle yorum yapın bazı şeylere. Hakaret etmeyin. Arkadaşlar onlara hakaret edin diye yapmıyorum bunu.
Hayır.
Bir emotonunu yazsana.
Bu arada bunun muhatabı nefretle, o zaten hate'le gelen adam değil ki. Onun zaten ne yaptığı belli ki abi.
Neyse. Ya öyle de abi yani bir de...
Bizim burada konuştuğumuz adam yani bugüne kadar bizi sevmiş, anladın mı?
Bizi çevremizde bizi tanıyan.
Bizi tanımış adamın da birkaç tanesi. Tabii çoğunluğu değil.
Abi o kadar manipüle oluyorlar işte.
Ama belli bir kısmı. Mesela gelip diyor ki yani mesela işte bana yazan oldu, Mert'e yazan oldu, sana zaten yazan olmuştur.
Bana yazan ben kaç kişiyle konuştum.
Yani şüphelenebilirsin. Bak yanlış anlamış olabilir, şüphelenmiş.
Abi şüpheyle yargı farklı bir şeyler.
Sorarsın ama böyle hüküm verir böyle yargılar şekilde. Kardeşim bir dur ya, ne oldu sana yani? Neyi tartışıyorsun sen?
Ya neyse.
Sakin olun, sakin.
Bu yani biraz sakin arkadaşlar. Biraz sakin.
Garip yani.
Yani burada kimsenin emeğine, kimsenin kalbine, sevgisine bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Biz bir takımız. Çok güzel bir organizasyonun içindeyiz. Ve bu organizasyonu elimizden geldiğince bak gece gündüz. Yani belki sen oturup orada sosyal medyada takılıyorsun ama bizim öyle bir vaktimiz yok. Biz gece gündüz bir şeylerle uğraşıyoruz. Uyku uyumuyoruz. Ondan sonra geleceksin, istediğini yazacaksın. Kanıtı olmayan, bir şey olmayan, sırf beyninden geçen, görmek istediğin şekilde görüp yorumlayacaksın. Burada herkesin keyfini kaçıracaksın. Yapmayın bunu.
İletişim de kolay değil ki. Takım Ankara'da değil yani. Takım Meksika'da.
Abi orada değil. Lan ben Twitter'da yorumlarda Meksika'da olduğumu gördüm. <laughs> Ya Meksika'da olduğumu gördüm. Tuğkan da o sırada tabii Elraenn Meksika'da işte havuzun arka planında neler yapıyor acaba falan. Yani inanılmaz ya. İnanılmaz yani. Bu kadar ya, bu kadar ayıp ya. Neyse. Hiç şu an moral bozmuyorum.
Gölge düşürmeyelim abi.
Hayır hayır. Bu, evet, gölge düşürmek yok zaten. Öyle bir şey kabul bile edemem. Ya kaç saat kaç? Abo.
Geç kalmadık inşallah.
Az kaldı.
Maçımıza 20 dakika kaldı. Tamam mı?
Daha varmış.
Bütün Meksika'da şu an eğer izliyorsanız size söylüyorum. Cansınız, iyi ki varsınız. Emeklerinizi biz görüyoruz. Burada bir sürü insan da görüyor.
Sizinleyiz.
Sizinleyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu arada organizasyon tarafında arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu konu <laughs> yani kale bile alınmadı. Ya biz burada o kadar birbirimizi Türkler olarak hepimiz o kadar çok şişirdik ki bu konuda. Ama ben sürekli hani diyorum ki herhalde dünya bizi konuşuyor. <laughs> Arıyorum adamları, Meksika'yı falan. Adamlar antrenmanda falan böyle yani hani bizim takımı çok seviyorlar. Bizim takımın başarısını kutluyorlar, saygı duyuyorlar. İlk win'i çok sağlam bir takıma karşı aldık oğlum. Veteran adamlar.
Lan sırf bu lig üzerine kurulu bir takım.
Neyi?
Sırf bu lig üzerine kurulu bir takım var.
Bu lig üzerine kurulu. Bir de adamlar yani bayağı bu işten 4 senedir hani para da kazanıyorlar, işin içindeler, maaşlılar.
4 senedir. Maaşlı çalışanları var.
Ve bu adamlara karşı bir galibiyet aldık. Bunun sevincini bile yaşayamadık anasını satayım. Yani şurada 10 dakika 15 dakika sürdü.
Sucuk ağzımızda kaldı. <laughs>
Gece oldu işte o tweetleri attı adam. Ne oluyor lan, ne bitiyor? Abo klipleri izle, videoları izle derken aman aman dur ben Meksika ile konuşmalıyım derken zaten 2 gün bu konularla uğraşmaktan ne bir sevinç yaşayabildik ne bir şey yaşayabildik ve insanlar bundan da mutlu oldular. Ayıptır.
Holmes konusuna da bir daha dönmüyorum. Zaten dediğim gibi çok yani üzücü. Benim, siz tabii ki de daha şey yapabiliyorsunuz ama benim için çok üzücü, çok talihsiz, çok büyük bir yanlış. Hepimiz aynı konuda hemfikiriz ama onunla ben tabii ki de yollarımı ayırdım. Limon FC ile alakalı da olsun. Şeye geldiği zaman da, İstanbul'a geldiği zaman da onunla görüşeceğimi söyledim. O da yanıma gelecek. Ve orada işte dediğim gibi özelimiz neyse, benim özelim neyse orada onunla konuşacağım. Konu bu kadar.
Maça az kaldı abi, inceleyelim bence artık.
Harbi az kaldı. Açılmıyor.
Tamam, inceleyelim.
20 dakikamız var.
Karşı takımı inceleriz.
Karşı takım kim baba, karşı takım?
Agüero.
<laughs> Agüero'yu biliyorum lan. Karşı takım biliyorum da yani bu neyse. Söyleyeceğim şeyler var da konuşmayacağım. Şimdi durun babalar. Tamam hadi bir reset. Reset. Beyne reset baba. Vereyim mi lan bir Limon FC marşı?
Ver hadi abi.
Açılalım mı? Bir açılsak.
Ver bir şeyimize, modumuza gelelim biraz ya.
Hayır.
Ya da bir takım inceledikten sonra mı yapalım?
Maç öncesi yapalım.
Tamam, maç öncesi.
Tamam. O şey mi hani takım çok iyiyse <laughs> gaza gelmiyor.
<laughs> Ona göre bir denge kuracağız.
Belli olmaz.
Takım bu arada iyi. Bayağı sağlam.
Bu arada takım evet.
Takım sağlam. Takım bir de iyi oyuncular da var. Ben hakimim biliyorsunuz yani yıllarca <laughs> izlediğim için.
Ben bir tuvalete gidip geliyorum. Bir şey isteyen var mı?
Git gel.
Yok sağ ol.
Vallahi ayıp ya. <laughs> Neyse ben dur kopamıyorum konudan. Benim bir reset atmam lazım. Vay aslanları gördüm dur. Neyse chat'e de söylüyorum. Kafayı resetleyin. Şu an maçımıza odaklanalım. Kazanalım çıkalım. Kaybetsek de sorun yok. Arkanızdayız, yanınızdayız. Zaten bu arada bunu kaybedersek elenmiyoruz.
Elenmiyoruz abi.
Bir maçımız daha oluyor.
İlk maçı kazandık çünkü.
O maçı kazanırsak ilerleyebiliyoruz. İnşallah da bugün kazanacağız. Adamlar yayına falan vermiyor değil mi bizi? <laughs> Böyle bir konuda.